Merhaba Turrehberin takipçileri. Sizleri Ihlamur Kasrı'ndan sevgiyle selamlıyoruz. İstanbul'un en güzel yerlerinden, ilçelerinden biri olan Beşiktaş'ın Nişantaşı'na doğru çıkan vadisinin içinde böyle gizli saklı bir cennet, muhteşem bir yer. Bakın Beşiktaş, hemen şurası çevre yoluna çıkan yol, sol taraf Dikili Taş'a çıkıyor ve Fulya'ya doğru gidiyor. Sağ tarafsa Beşiktaş Çarşı. Şu araçların şu çıktığı yolda bizi e, Vali Konağı'na, Nişantaşı'na doğru götürüyor ve burası bir vaha, adeta gizli bir cennet. Ihlamur Kasrı'nda çiçek mevsimi sevgili takipçiler. Gerçekten bugün Ihlamur Kasrı'nı gezdiğimizde göreceksiniz ki Ihlamur Kasrı bir cennet ama özellikle bu mevsimde bir cennet. Şöyle gezmeye başlamadan önce size şu güzelliği gösterelim. Bakın, evet, mevsimin ilk çiçeklerini sizlerle görüyoruz. Birlikte geziyoruz. Ihlamur Kasrı'ndayız. Ihlamur Kasrı bahçedeki iki köşkten oluşuyor. Bakın sağdaki ve hemen karşımızdaki köşk. Şöyle bakıyoruz. Hava güzel olunca fotoğraf çektirmeye gelenler her yerde. Evet, Osmanlı padişahları sevgili takipçiler, o saraylardan, o ihtişamdan sıkılmışlar ve e, Boğaziçi'nin o eşsiz lezzetini, o manzarasını keşfetmişler. Boğaziçi'nin güzelliğini keşfettikten sonra da manzaralı ve yeşillik yerlere, gösterişli yerlere böyle küçük saraylar ve kasırlar yaptırmışlar. Kasır demek köşk demekti bildiğiniz gibi. Ee, işte onlardan biri de Ihlamur Kasrı. Ihlamur Kasrı bu soldaki gösterişli olan kasır. Hemen bakıyoruz. Kime ait? Balyan ailesine ait. Yine mimari zaten bu döneme ait bu eserlerin hepsi Balyan ailesine ait sevgili takipçiler. Bunlardan biri de Balyan ailesi. Şey, Ihlamur Kasrı. Evet. Şöyle geliyoruz. Bu Ihlamur Kasrı'nın bu köşkü e, e, Merasim Köşkü. Zaten fark ediliyor hemen. Merasim Köşkü gösterişli ve büyük bir yapı. Hemen karşıda bugün kafeterya olarak kullanılan köşk ise Ma- Maiyet Köşkü olarak geçiyor. Bakın karşımızda Maiyet Köşkü. Karşılıklı iki köşk bu vadinin içinde. Evet, bakın.
Merasim Köşkü'nün yapısı hemen Fulya'daki büyük binaların gölgesinde bu kadar muhteşem bir bahçe görüyoruz sevgili takipçiler. Şöyle inceleyerek bakın. Ve burası e, müze kartla da gezebileceğiniz bir yer. Müze kartla geldiğinizde ücretsiz tabii ki. Normalde de öğrenci on lira. E, şey, tam on lira, öğrenci beş lira. Artık milli saraylarda da müze kart geçiyor ve şu anda biz geldik. Buraya saatli gezebiliyorsunuz. Saat üçte. Saat on beşi bekleyeceğiz. Öyle her istediğinizde girip gezmiyorsunuz. Tamamen buraları da izinle, bir görevliyle ve saat belirlenen saatlerde gezebiliyorsunuz. Evet sevgili takipçiler, burası bu dönem Ihlamur Vadisi olan geçen yer on sekizinci yüzyılda e, Tersane emirlerinden Hacı Hüseyin Ağa'ya aitmiş ve bu yüzden buralar Hacı Hüseyin Bağları adıyla anılan mesire yerleriymiş. Hatta burada e, Sultan Abdülmecit Fransız şair Lamartine'i e, bir dönem ağırlamış ve e, Lamartine bu kasıra ve bahçesine, bu bölgeye metiyeler düzen yazılar yazmış. E, Abdülmecit burayı inşa ettikten sonra buraya Nüzhetiye demiş. Nüzhetiye de ferahlık, tazelik, sevinç anlamına gelirmiş ve o dönem buralarda oldukça büyük av partileri düzenlenirmiş. Merasim Köşkü'nü gezmeden önce dışını bir görüyoruz. Sultan Abdülmecit döneminde yapılmış burası bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz altmış bir. Nigoğos Balyan bahsettiğimiz gibi yine aynı isim. Burası e, padişahların resmi kullanımına ayrılmış, kabul ve törenler için kullanılmış. Nice devlet adamı, sanatçı burada kabul edilmiş. İçi maalesef kamera çekimine e, uygun değil, yasak her zaman olduğu gibi. İçinde bir giriş salonu ile iki yanında yer alan birer odadan oluşuyor bu köşk. Çok büyük değil. Dönemin moda olan akımına, barok çizgilere ait merdivenler ve ön cephesinde yer alan hareketli kabartmalar az önce gördük. Çok dikkat çekici. Kasrın iç süslemeleri ise Osmanlı sanatında on dokuzuncu yüzyılda tercih edilen batılı dekorasyon anlayışına yansıtmış ve bize bu küçük su kasrını andırdı sevgili takipçiler. Hemen arkasındaki bu yeşil tepelere mutlaka çıkın. Çıktıkça Beşiktaş'ın göbeğinde, Nişantaşı'nın eteğinde olduğunuza inanamayacaksınız. O kadar güzel bir bahçe ve tepe. Ihlamur Kasrı'nın oldukça büyük bir bahçesi var. Arkaya doğru giden bahçede ördekler, güvercinler, çok güzel kuşlar var sevgili takipçiler. Bu kafeteryada da e, oturup e, yemek yiyebilirsiniz. Fakat çok seçenek yok. Tost, çay, e, salata, basit yiyecekler var. Kolay, hızlı yiyebileceğiniz fakat ekonomik fiyatlıdır. Tavsiye ederiz sevgili takipçiler.
Bakın hemen Beşiktaş arka tarafta. Bahçenin güzelliği, ağaçlar. Hele şu ağacı çok severiz. Yine söyleyeceğim aynı şeyi ama her mevsim bu ağacı gelip bu ağacı seyrederiz. Burası da Harem Köşkü, yani Maiyet Köşkü sevgili takipçiler. Sultan Abdülmecit döneminde bin sekiz yüz otuz dokuz ve bin sekiz yüz altmış bir bu dönem Nigos Balyan'a yaptırılmış yine bu köşk ve padişahın ailesi için tasarlanan bir yapı. Harem Köşkü e, kimi zaman padişahın yakın hizmetinde bulunanlar tarafından da kullanılması sebebiyle Maiyet Köşkü olarak adlandırılmış. Merasim Köşkü'ne oranla daha az süslü, daha az e, işleme var üstünde. Orta sofaya açılan dört köşe odadan oluşuyor ve odaların duvarları farklı renklerde ve mermer görünümü veren stuk işçiliği ile kaplanmış. Gerçekten işlemeleri bunda güzel. Bakın şu ağaçlar, bu yapılar çok çok güzel. Gelin buraya da bir çıkalım birlikte. Şöyle bakalım yakından. İstanbul'un e, bu kasırlarının bir güzelliği de böyle gelip köşklerde, bahçelerde e, çok güzel çayınızı kahvenizi içebiliyor olmanız. Bakın şu yeşilliğe karşı şehrin ortasında keyif yapmak. Bakın çok güzel. Gelin şöyle bir bakalım. Dilediğiniz gibi yemyeşil bahçelerin içinde keyif yapabilirsiniz. Gelin şöyle içine de bakalım. Güzel tatlılar hemen dikkatimizi çekiyor. Bakın Ihlamur Kasrı'nın Harem Köşkü'nün içi. Böyle odalar kapıların içinde açılmış. Keyifli. Bakın ne güzel oturmuşlar. Çaylar, kahveler içiliyor. Hem mimari yapı hakkında bir fikriniz olsun. Bakın şurada çok hoş bir şömine var. Şömine oldukça güzel. Daha az sade yapıdaki bir köşk bile görüyorsunuz oldukça gösterişli. Yine burası böyle. Şimdi saat üç oluyor ve diğer köşkün, daha gösterişli olan büyük köşkün hemen karşıda ziyarete açılıyor. Oraya gideceğiz fakat içinden çekim yapmak mümkün değil. Bilgilerimizi alıp sizlerle paylaşırız sevgili takipçiler. Ve e, müze kartta artık Milli Saraylara bağlı kasırlarda, yapılarda geçiyor. Bu bilgilendirmeyi de veriyoruz. Sizleri Ihlamur Kasrı'ndan sevgiyle selamlıyoruz.